Canlı ve diri cildin sırrı. Bu maskemizle birlikte cildimizin yenilenmesini, tazelenmesini sağlayacağız. Geçen de yapmış olduğumuz yumurta maydanoz aspirin maskesini çok beğendiniz, büyük bir rağbet gördü. Ancak bazı arkadaşlarım benim cildimde yumurtaya karşı hassasiyet var, ben bunu yapamıyorum, bana uygun maske hazırlayabilir misiniz şeklinde olmuştu. Şimdi bunu isteyen arkadaşlarım için özel olarak yumurta hassasiyeti olanlar ve diğer malzemelere hassasiyeti olanlar için istek üzerine mükemmel hassas ciltlerin kırışıklığını giderici, lekelerini giderici bir tarif hazırladım. Bunun için yine evimizdeki 3 tane pratik malzemeye ihtiyacımız var. Hazırlanışı ve uygulanışı oldukça basit ve etkili. Bu da yine temizlenmiş ve peeling yapılmış cildimize sürülüp 20 dakika haftada 2 gün yapmamız yeterli olacak. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bunun için şöyle bir parça olgun bir muza ihtiyacımız var. Bunu rondomuzun içerisine ekliyoruz ve içerisine yarım elmanın kabuklarını soyup güzelce şöyle küçük küçük doğruyorum. Ve bunu da yine rondoma ekliyorum ve içerisine bir tatlı kaşığından biraz fazla, 1,5 tatlı kaşığı kadar da yağlı süt ilave ediyorum. Şimdi bütün bunların hepsini güzelce bir robottan geçiriyoruz. Kremsi bir kıvam elde ediliyor. Daha sonrasında bunu yine peeling uyguladığımız cildimize gözenekler açıldığı için daha güzel, daha hızlı etki edeceğinden bunu yüzümüze yine dairesel hareketlerle hafif hafif masaj yaparak göz çevresi dahil olmak üzere boynunuza, dekolte bölgenize, ellerinize güzelce uygulayabilirsiniz. Bunu da düzenli olarak kullandığınız zaman da kısa sürede etkilerini alacağınız, sizleri gençleştirici etkide muhteşem bir tarif oluyor ve uygulanışı, hazırlanışı da oldukça basit. Her tarifimde söylediğim gibi lütfen bu tarifimi de sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Beğeni, yorum ve isteklerinizi dile getirin. Ben de sizlere bu şekilde hangi malzemelere hassasiyetiniz yoksa ona göre tarifler hazırlayabileyim. Evet, tarifimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Beğeni, istek ve yorumlarınızı dile getirmenizi sizlerden rica ediyorum. Bileğinizin iç kısmına sürüp 15-20 dakika bekletip alerji testi yaptıktan sonra uygulamanızı sizlerden önemli rica ediyorum. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu aktif edin ki bu tarz güzel tariflerden sizler de ilk haberdar olanlardan olun. Kendinize iyi bakın.